Milenyumun gelişiyle birlikte internetin kullanım yaygınlığı da olağanüstü seviyelere ulaşmıştı. Amerika'daki neredeyse her evde en az bir bilgisayar bulunuyor, internet de beraberinde geliyordu. Gayrimenkul ve araç alım-satım işlemlerinin internet ilanları ile gerçekleşme oranları da gitgide artıyor, evlerini satmak isteyen insanlar direkt olarak internete yöneliyordu. Özellikle gayrimenkul piyasasına olan talep arttıkça insanlar evlerini satma konusunda daha istekli oluyor, piyasanın hareketliliği fiyat artışlarını da beraberinde getiriyordu. Hükümet ise alacağı vergi arttığı için bu durumu memnuniyetle karşılıyor, bir yandan gayrimenkul alım satımını destekleyen kredi planları hazırlarken bir yandan da internetin her evde bulunmasına yönelik propagandalar yapıyordu. Ancak bir sene sonra güneşli bir Eylül sabahında ikiz kulelere çarpan bir uçak, Amerikan ekonomisine de kulelerdekine benzer bir etki bırakacaktı. Hızlı bir acil durum planı hazırlayan hükümet faizleri düşürme kararı aldı. Bunun üzerine Fed Başkanı Alan Greenspan faizleri yüzde bire düşürdüğünü açıkladı. Bu faiz oranı ile yatırımcılara paralarını bankalarında tutmalarının getirisinin çok düşük olacağı mesajı veriliyordu. Milyonlarca yatırımcı birikimlerini farklı alanlarda kullanmak zorundaydı artık. Bunun üzerine asla zarar etmeyeceği düşünülen ve oldukça hareketli olan gayrimenkul sektörüne yöneldiler. Aynı oran bankacılar için ise düşük faizli kredi anlamına geliyordu. Onlarca banka Fed'in kapısına dayanmış, kredi almak için kuyruğa girmişti. Para piyasası hareketleniyor, hükümetin planı beklenenden daha başarılı şekilde işliyordu. Ancak riskler ortaya çıkmaya başladı. Fed'den aldıkları borç ile halka kredi dağıtan bankalar çok cömert davranıyordu. Konut kredisi düzenli geliri olan ailelere değil, neredeyse talep eden herkese veriliyordu. Faizlerin yüzde bir gibi çok düşük bir oranda oluşuna güvenen bankalar açıldıkça açılıyor, kasalarını boşalttıkça boşaltıyordu. Aradan geçen birkaç yılda düzenli geliri olmasına rağmen sırf düşük faizli olduğu için kredi alan Amerikalılar kazandıkları paranın tamamını ödemelerde kullansa bile aylık taksitlerini ödeyemiyordu. Geliri düzenli olmayan ailelerin işi ise daha zordu. Artık kredi borcu olan her dört Amerikalının üçü ödemelerini aksatıyordu. Neredeyse herkes ek işlerde çalışıyor, bu da istihdam konusunda yeni sorunlara yol açıyordu. Yaşanması öngörülen bir buhran erkenden engellenmek istenmiş ancak bu durum gelecekte ülkeyi vuracak krizin boyutunu arttırmıştı. iki bin sekizde başlayan krizde birçok kişi ve banka bir gecede iflas etti. Piyasa durma noktasına gelmiş, hem halk hem de şirketler borç batağına saplanmış, Amerika felaketin eşiğine gelmişti. Para kavramı itibarını kaybediyor ancak mecburi değerini korumaya devam ediyordu. Ancak bankacılığa ve parasal sisteme öfke ve güvensizlik her geçen gün artıyordu. Farklı bir sisteme, güvenilir bir kaynağa ihtiyaç vardı. iki bin sekiz krizi bazıları için yolun sonuydu. Bazıları için ise tarihin en büyük mali fırsatlarından birisiydi. İşte bu arayış dönemi finans idarecilerinin, hükümetlerin ve medyanın eleştirilerine rağmen popülerliğini günden güne artıran kripto paraların halkın dikkatini çekmesine yol açmıştı. iki bin sekizde yazılan Bitcoin'in blockchain sistemi popülerliğini artırmış ve değerinde olağanüstü bir yükselme olmuştu. Hükümetler kaynağını belirleyemediği için vergilendirip gelir kapısı haline getiremediği kripto paraların kullanılmasından büyük rahatsızlık duyuyordu. Ancak gözle görülmeyen, elle tutulmayan, nereden gelip nereye gittiği tam olarak kestirilemeyen bu sözde para birimi Bitcoin, ekonomi tarihinin tüm temel taşlarını yerinden oynatacaktı.
Bitcoin'in iki bin dokuzda halk arasında gitgide yaygınlaşması, yatırım konusunda uzman olmasa da birkaç doları olan herkesin dikkatini çekiyordu. Laszlo Hanyecz de onlardan biriydi. Ortaya çıktığı ilk günden beri kripto paraları takip eden Laszlo bir bilgisayar programcısıydı. Şirketindeki odasında sıkıntıdan patlayacak gibi hissettiği günlerden biriydi. Son işini de tamamlamıştı ancak mesaisinin bitmesine hala dört saat vardı. İnternette dolaşmaya, Bitcoin ile ilgili makaleler okumaya başladı. Bir kesim kripto paraların tarihin en güvenilir para birimi olduğunu söylerken topluluğun diğer kısmı ise bu sektörü neredeyse lanetli olarak görüyordu. Bankada bulunmasının hiçbir anlamı olmadığı yatırım hesabının içinde sadece yüz dolar vardı. Kumarda, gece hayatında ya da bahis oyunlarında kaybetse bile hiçbir zararının olmayacağı bir miktardı. Kredi borcu olmayan nadir Amerikan vatandaşlarından biriydi. Üstelik düzenli bir işi, kendine ait bir evi ve arabası vardı. yüz dolarımı çöpe atmak beni açlıktan öldürmez diye düşündü. Hızlı bir transfer işlemiyle parasını Bitcoin sistemine geçirdi. yüz dolara karşılık yaklaşık yirmi beş bin Bitcoin'i vardı artık. Değer kazanma konusunda hızlı gidiyordu ancak henüz bir Bitcoin bir sente bile karşılık gelmiyordu. Sadece yatırım diye düşündü. Sonuçta bir gün sonra milyon dolarları olmayacaktı. Kısa süre sonra Bitcoin'e sahip olduğunu bile unutmuştu. Bir sene boyunca aklına bile gelmedi. Ta ki sıradan bir hafta sonu kahvaltısına kadar. Eşi ve çocuğuyla birlikte oturduğu masada bir yandan kahvesini içiyor, bir yandan gazete okuyordu. Renksiz olarak basılan, neredeyse kimsenin okumadığını düşündüğü ekonomi sayfalarını karıştırırken gözüne bir haber çarptı. Üzerinde Bitcoin logosu bulunan haberde kripto para alımlarının yüzde sekiz yüz doksan oranında arttığı ve bu durumun gerçek ekonomiyi olumsuz etkileme ihtimali anlatılıyordu. O an hatırladı binlerce Bitcoin'e sahip olduğunu. Öğleden sonra bilgisayarın başına geçti ve Bitcoin tartışma sitelerinde gezmeye başladı. Herkes alım satımla ilgili konuşuyor ancak kimse bir alışveriş yapamıyordu. Bitcoin var olan ancak sadece illegal yollarla kullanılabilen hayalet bir paraydı. Her okuduğu yorumda güveni daha da azalıyordu. yüz dolarını çöpe atma ihtimali artık sadece bir olasılık değildi. Bu parayı kullanarak ailesiyle güzel bir akşam geçirebilirdi. En azından boğazından geçme ihtimali olan bir para olurdu. Binlerce kişinin başlıklar açtığı, yorumlarda tartıştığı bu sitede bir başlıkta kendisi açmaya karar verdi. Sonuçta dünyanın en acemi yatırımcısı o olamazdı. Çöpe atacak parası bulan birkaç kişi daha bulabilirdi. Açtığı başlıkta elinde yaklaşık on bin Bitcoin olduğunu ve şu anki değerine göre yaklaşık kırk bir dolara karşılık geldiğini yazdı. Biraz yalan eklemeliydi bu aşamada. Bir başka yatırım sayesinde milyoner olduğunu ve Bitcoin'in artık onun için önemli olmadığını ekledi. Bu yüzden kripto para yatırımından çekiliyordu ve yatırımcılara kolaylık sağlamak için büyük bir kampanyası vardı. Cümleyi bitirdiğinde aklında ne bir kampanya vardı ne de sunabileceği cazip bir fırsat. Düşünürken başını odanın içine doğru çevirdi. Küçük oğlu yere oturmuş, çok ciddi bir konu varmış gibi pür dikkat Susam Sokağı'nı izliyordu. Her bölüm farklı maceralara atılan Elmo bu kez bir pizzacıda çalışmaya başlamıştı. Salam ve biber dilimlerinin sayısı konusunda şefle küçük bir tartışma içindeydi.
Kahvaltısını yeni yapmıştı ama canı pizza istemişti. O sırada aklına bir fikir geldi. Tekrar bilgisayarına döndü ve forumdaki yazısına devam etti. Elindeki tüm bitcoinleri iki adet büyük boy pizza karşılığında başka bir kullanıcıya verebileceğini ekleyerek yazısını tamamladı. Aynı akşam herhangi bir talep alıp almadığını kontrol etmek için tekrar siteye göz attı ancak hiç kimse dönmemişti. Ertesi sabah ve akşamda durum aynıydı. Sanırım gerçekten tek aptal benmişim diye düşündü. Aradan iki gün geçmişti. yüz dolarlık kaybını yine unutmak üzereydi. Sitedeki profilini silmeye ve Bitcoin konusunu kendisi için kapatmaya karar verdi. Bu yazı ile daha fazla aptal gibi görünmemeliydi. Tekrar bilgisayarın başına oturdu. Web sitesine girdiği anda yeni bildirimlerinin olduğunu fark etti. Evet, hayal gerçek olmuştu. Dünyada en az onun kadar aptal biri daha vardı. Yelkos adlı kullanıcıdan gelen mesajda Bitcoin'lere karşılık iki adet büyük boy pizza gönderebileceği yazıyordu. Hemen onunla iletişime geçmeliydi. Evinin adresini Yelkos'a gönderdi ve pizzaları beklediğini söyledi. Pizzaların neli olduğunu sorduğunda ise aklına tek bir seçenek gelmişti. Salamlı ve biberli olsun yazdı. Bir saat sonra kapısı çalmış ve kuryenin getirdiği pizzaları alırken küçük bir çocuk gibi mutlu olmuştu. Son bir işi kalmıştı. Tekrar bilgisayarın başına geçti. Elindeki on bin bitcoin'i Yerkos'a gönderdi ve kısa bir teşekkür mesajı attı. Artık bu hesapla işi kalmamıştı. Sitede kendisiyle bağlantılı tüm bilgileri sildi, bilgisayarını kapattı ve mutfağa geri döndü. O akşam ailesiyle televizyon karşısında otururken bir yandan arabalarını yenilemek için yirmi bin dolar kredi çekmesi gerektiğini anlatıyor, bir yandan da bugünkü değeriyle yaklaşık altı yüz on üç milyon dolarlık pizzasını yiyordu. Yaklaşık kırk bir dolar karşılığında on bin Bitcoin'e sahip olan Yerkos nickname'li Jeremy Sturdivant yatırımına güvenmeye ve daha büyük kazançlar için sabretmeye devam etti. Birkaç ay sonra elindeki paranın bin dolara yaklaştığını gördü. Ya biraz daha bekleyecekti ya da kız arkadaşıyla güzel bir tatile çıkacaktı. Duyguları daha ağır basıyordu. Lazlo'dan aldığı Bitcoin'leri neredeyse yirmi katına satmaya karar verdi. Bu onun için büyük vurgundu. Aynı web sitesi üzerinden elindeki tüm Bitcoin'leri sattı. Hemen sonrasında Miami'deki küçük bir otelden iki kişilik bir oda rezerve etti. Ardından kendilerini Miami'ye götürecek uçak biletlerini aldı ve orada rahatça gezebilmek için bir araba kiraladı. Çok mutluydu. Çünkü bu tatili tanımadığı bir adama iki adet pizza göndererek kazanmıştı. İlerleyen yıllarda Bitcoin'in değeri ve etki alanı geri döndürülemeyecek derecede arttı. on yıl önce karşılığı bir sent bile değilken iki bin yirmi birde Bitcoin dört yüz elli bin liradan fazla paraya eşit geliyor. Devletlerin güvencesi altında olan para birimlerine güven azalırken kaynağının, hatta kurucusunun bile gizemini koruduğu Bitcoin her geçen gün hem güven hem de değer kazanmaya devam ediyor.